Aşırı yoğun ülke gündemimizden dolayı gözden kaçmış olabilir ama NASA geçen gün uzaylıların varlığını kanıtlayan bir şey mi açıkladı ya? Neydi o? Basın toplantısını sizin yerinize izledim ki siz izlemek zorunda kalmayın diye. Öncelikle buldukları şey koca kafalı, üç parmaklı yeşil bir Marslı değil. Buldukları şey ahanda şöyle bir taş. Fakat öyle sıradan bir taş değil. Yüzeyinde leopar deseni gibi tuhaf lekeler var. NASA bilim insanları bu taşı yakından incelediler ve vardıkları sonuç düşündürücü. Bu lekelerin bir tür çağlar öncesinde yaşamış bir yaşam formu tarafından oluşturulmuş olması dışında bir açıklama bulamıyorlar. Bu yüzden henüz Trump çıkıp "Folks, we did it. Yes, we did it. Nobody else could do it. Not the Democrats, only me. I found them. My NASA did it. We found the best alien life form in the galaxy. You see, everyone is talking about it" diye açıkça ilan edemez. Ama tersini de söyleyemezler şu noktada. Dolayısıyla bu izler dünya dışında bir zamanlar yaşamın var olduğuna dair en güçlü ipucu olabilir. Bunu gezegenimizde fosil bulmak gibi düşünün. Canlı bir varlık değil ama sanki bir zamanlar canlıymış gibi görünüyor. Bu demektir ki evrende yalnız olmuyor olmuş olabiliriz zamanında.